Herkese Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu bisikleti süreceğiz. Ben de zaten yeni öğrendim bunu sürmeyi. Çünkü büyük bisikleti, <laughs> bisikletleri süremiyorum ben. Şimdi tanıtayım bisikleti bir. Şöyle burada ön freni var. Zilini biz babamla şey sanmıştık. Şöyle bir zil sandık. Sonra ben şöyle yaptım. Aa, böyleymiş dedik. Burada üçe kadar vitesi var. Bir dakika. bir, iki, üç. Şimdi bunu bir süreceğim hemen. Hemen bu tarafa. Sonra yine burada duracağım. Bir de size bunun üstüne nasıl binmeyi ve inmeyi öğreteyim mi? Nasıl öğrendim ben? Yani ben böyle öğrendim. Normalde böyle çıkamam bisikletin üstüne. Em, bu pedalın üstüne basıyorum. Bir dakika şöyle bir Bu pedalın üstüne basıyorum. Sonra kendimi koltuğun üstüne
Hej.
böyle yapıyorum. Sonra şurada yavaşladım. Evet, tamam, birazcık daha şöyle. Şuradan yapayım. Şöyle birazcık yavaşlıyorum. Sonra pedalın üstüne basıp yavaşça ayağımı koyuyorum. Aslında çok kolaydı. Ben zor sanıyordum ama çok kolay. Şimdi bir tur daha atıp geleyim ben hemen o zaman.
Evet arkadaşlar, o zaman videomuzu sonlandıralım. Em, çünkü daha bir şey kalmadı zaten gösterecek. O zaman kanalıma nelere?
Bulutları gösterebiliriz. Bulutları.
Evet, bir de şey göstereceğim. Şurası beni çok şey yaptı. Çünkü şu elimi böyle yara etti.
Neresi?
Şurası.
Yerini göster. Neresinin yer?
Şurası.
Anladım. Bulutları da bir çekelim. Bugünün tarihini söyler misin?
Ne bugün?
on üç Temmuz iki bin yirmi beş.
on üç Temmuz iki bin yirmi beş. Ve em, şimdi videoyu kapatabiliriz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Peki like'ı niye atmıyor senin takipçiler?
Bilmiyorum.
Bence unutuyorlar. Onu bir kez daha söyle.
Like atmayı unutmayın lütfen ve abone de olmayı unutmayın lütfen. Em, o zaman yorumlarda bir şey yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.